Pek muhterem büyüklerim, Sayın Müftüm, uzaktan ve yakından aramıza teşrif eden Kur'an gönüldaşları, bütün Kur'an aşıkları, hepinizi Allah Celle ve Ala Hazretlerinin selamıyla, en güzel selamlarla selamlıyorum. Üçüncü Hoş Seda gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Eyledi. Habibi Edibi hepimizi yaratılmasına vesile olan Efendimiz Sultanımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz kere sonsuz salatu selamlarımız inşallah miraca yükselsin bu gece. Muhterem Kur'an aşıkları, Kur'an sevdalıları, Gaziantep Kur'an Hafızları Derneği olarak Mevlamıza şükürler olsun ki iki bin yedi senesinde kurulduk. Faaliyetlerimizi, icraatlarımızı iki yıl evvel sizde yine bu kürsüde konuşmak Mevlam nasip etmişti. İki yıl sonra tekrar burada buluşmayı yine Mevlamıza hamdü senalar olsun ki nasip eyledi. Kur'an Hafızları Derneği olarak bütün hafızlarımızla Kur'an'a muhabbet duyarak, Kur'an'a gerekli ihtimamı, özeni göstererek bu yolda hizmet etmeye gayret ediyoruz. Sizlere iki yıl evvel söylediğimiz bazı sözlerin inşallah teyidini burada hepinize icraatımızı söylemeye gayret edeceğim. Nice dernekler var, nice dernekler kuruldu. Ama Kur'an Hafızları Derneği'nin yeri ve yurdu ayrı olsa gerek. Dernek olarak Gaziantep'imizde yıl boyu hatim dediğimiz, yıl boyu hatim dediğimiz, daha evvelden yıllardan beri yapılan, şu anda da bizim Ulu Cami'de başlattığımız yıl boyu hatimimiz her gün farklı hafızlarımız tarafından devam edilmekte, icra edilmekte. Ve her gün ikindi namazına mutakiben farklı hafızlarımız tarafından mukabele okunmakta. Bunun neye faydası var? Muhterem hazirun olan bacılarım, kardeşlerim, bir zamanlar bu memleket, bu millet, bu vatan nice nice düşmanları vardı ve bu düşmanlardan kurtulmak için az sonra slaytlarını yapacağımız bu hafız efendiler memleketin civarına at üzerine hafızları bindirirler. Memleketin kalesinin etrafından o hafız efendiler hatim okuyarak dolanır.
Ve bu memleketin muhafazası için, bu memleketin düşman, düşman işgalinden korunması için böyle adetleri vardı. Mevlamıza hamdü senalar olsun ki iki yıldan beri Gaziantep'imizin muhtelif camilerinde üç aylar hatimini başlattık, devam ediyoruz. Yine elhamdülillah bu yıl, yıl boyu hatimimizi başlattık. Elhamdülillah ki Mevlamıza hamdolsun devam ediyor. Yine bir kültür faaliyeti olarak derneğimizde Kur'an öğretilmeye devam edilmekte. Kur'an Hafızları Derneği'nde hafızlığını bitirmiş, elhamdülillah Hoşgör Külliyemiz bu konuda tecrübelidir. Bu konuda devam etmekte, hafız yetiştirmektedir. Hocalarımız orada sayu gayret etmektedirler. Ve orada yetişen hafızlarımızın gerek hıfzını unutmamaları, gerek de hıfzında daha da kavileşmeleri için dernek bünyemizde daimi surette bir iki tane hafızımız gelen hafızlarımızın hıfzını dinlemektedir. Ve inşallah Ramazan yaklaşıyor. Antep'imizin muhtelif camilerinde hatimle teravihler, mukabeleler hafızlar tarafından okunmaktadır. Çünkü hafızlar diyoruz niye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur ki muhterem cemaat, sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. Yine diğer bir hadis-i şeriflerinde benim ümmetimin en şereflileri Kur'an hafızlarıdır diye buyurmuş. Allah bizi bu düstura layık eylesin. Bu ocağı da kıyamet sabahına kadar kapatmasın muhterem cemaat. İnşallah yeni bir yazı dizisine başlıyoruz. O da şudur ki Gaziantep'imize mal olmuş nice hafız hocalarımız var. Ancak bizler belki bu yola yeni adım atmamız hasebiyle daha onların çoğundan haberiz, bir haberiz, habersiziz. Onlar o zorluklar içerisinde, o teknolojinin olmadığı dönemlerde nice himmet ve bereketlerle bir yere geldiler. O günden tohumlarını ektiler, bugünden bu tohumları biçiyorlar. Bizlere de yakışan odur ki bugünkü bu geniş ortamda, bu Kur'an aşıklarının şu birleşme noktasında bizler de evlatlarımızı hafızlığa, Kur'an öğretmeye göndermemiz lazımdır kardeşlerim.